Ve veda zamanı. Şimdi sizi milli mücadeleye götüreceğim. Balıkesir'e. Ve çok büyük ihtimalle büyük çoğunluğumuzun bilmediği bir hikayenin içine sokacağım sizi. Daha önceden duydunuz mu tülü tabakları? Tülü tabaklar. Tülü tabaklar milli mücadele döneminde Balıkesir'de ellerinde yeterli silah olmadığı için üstlerine koyun postu, keçi postu giyip at kuyruğu falan takıp el ve yüzlerini soba isiyle siyaha boyayarak ellerinde çan ve değneklerle Yunan askerlerini korkutup kaçırmak için ürkütücü görünmeye çalışan ve o görünüme bürünen yerel kahramanlara verilmiş bir isim. Tülü tabaklar. Dedim ya, tarihimizi o kadar az biliyoruz ki. Aslında bunlar debbak ya da tabak e, ustası, yani deri ustası. Ve e, on dört ay boyunca direniş yapmış, direniş e, göstermiş Yunanlara karşı Balıkesir. on dört ay boyunca tülü tabaklar Yunan askerlerini akıllarını almış desem çok da yanlış olmaz. Silah yok, yeterli silah yok. Dolayısıyla yerel e, başkaldırı, Yunanlara karşı o yapılacak e, direnişte silah yok. Ve insanlar diren, direnmek istiyorlar. Silahsız ne yapabiliriz diye düşünüp bir şekilde acaba Yunan askerlerini korkutup onların hedeflerini şaşırtsak diye başlayan bir yöntem. Tülü tabaklar. Bunlar çok büyük kahramanlar. Üstlerinde bıçakları bile yok. Ellerinde çanlarıyla. Ee, çok düşündürücü. Asıl amaç hedef şaşırtmak. Milli mücadele yıllarında Balıkesir bölgesindeki yapılan direniş toplantıları Yunan garnizonunun ve komutanın dikkatini çekmiş. O yüzden de gece devriyelerini arttırmışlar. Tülü tabaklarda bu toplantıları engellemek için devriyeye çıkan Yunan askerlerini korkutmaya başlamış. Yani toplantıları basmalarını engellemişler. Ellerinde çanlarla garip kıyafetler, yüzleri de gözükmüyor. Çünkü yüzlerini isle simsiyah yapmışlar. Geceleri sokaklarda dolaşıyorlarmış. Korkutuyorlarmış iş, işin enteresanı.
Yunan devriyelerini. Geceleri korkunç yaratıklar gördüğünü söyleyen, e, hatta bazı yaratıklar tarafından saldırıya uğradıklarını söyleyen e, Yunan askerleri arasında da dilden dile dolaşmaya başlamışlar ve korkmuş Yunan askerleri gece devriyeye çıkmamaya başlamışlar. Ve bu sayede milli mücadelenin devamlılığı sağlanmış. İşin enteresanı, e, o günden sonra Kuvayi Milliye şehri Balıkesir ve ilçelerinde düşman işgalinin kurtuluşunu o, hani zaman zaman burun kıvırarak aman işte yok yere yattı ölü taklidi yapıyor vesaire diyerek böyle küçümsediğimiz o e, kurtuluş gösterileri var ya, orada tülü tabaklar da yer aldı. Hala yer alıyor. Bu bir gelenek. Aynı zamanda UNESCO'nun somut olmayan kültür miras listesinde de yer alıyor tülü tabaklar. Şimdi niye tülü tabakları anlattın diyebilirsiniz. Evet, belki bilmiyordunuz, bilesiniz diye. Ama aslında amacım bu değildi. Amacım, biz bu ülkeyi çok ama çok zor sahip olduk. Çok zor sahip olduk. Çok zor kurtardık düşmanın elinden. Bu ülke çok zor bizim oldu.